İkinci Şua, İhtar. Allahu Ehad ismi azamına dair yedinci nükte-i azam ve altı ismi azamın altı nüktesinin yedincisidir. İhtar. Bu risale benim nazarımda çok mühimdir. Çünkü içinde çok mühim ve ince olan esrar-ı imaniye inkişaf ediyor. Bu risaleyi anlayarak okuyan adam imanını kurtarır inşallah.
Şimdi bu cümlede çok ehemmiyetli bir beşaret ve hakikat noktasından demek ki şu ikinci şu ayı dikkatle, ibretle, ağır ağır, mütefekkirane ve bir ömür boyu okumamız lazım. Bakın bu risaleyi, cümleye dikkat edersek bu risaleyi ama şart var, anlayarak okuyan imanını kurtarır inşallah. Demek bu cümle gösteriyor ki böyle Risale-i Nur gazete gibi okunmayacak. Dikkatle, teenniyle, düşünerek, mütefekkirane, içinde ince esrar-ı imaniye inkişaf ediyor. Kur'an'ın ince sırlarının açılımının kalbe, ruha, gönle, latifelere bakan cihet ve cephesi var. Demek ki müdakkik bir nur talebesi özellikle iman hakikatlarını gayet mütefekkirane, dikkatle, mütala ve müzakere şeklinde okursa istifadesi daha olur. Açılımlar daha ziyade insanın aleminde intişara, inkişafa, imbisata inşallah vesile olabilir. Evet.
Ma teessüf, ben burada kimseyle görüşmediğimden kendime tebyiz edip yazdıramadım. Bu risalenin kıymetini anlamak isteyen başta bulunan ikinci ve üçüncü meyveyi ve ahirdeki hatimeyi ve hatimeden iki sayfa evvelki meseleyi evvelce dikkatle okuduktan sonra tamamını teenniyle mütalaa eyle.
Bakın evvelce diyor dikkatle okuduktan sonra sonra da ne? Tamamını teenniyle ağır ağır mütalaa etmek. Burada yani eğitim noktasından, Risale-i Nur'un tetebbuat noktasından okuması ile ilgili iki önemli şifre. Değil mi? Evet, bir de oku cümleyi. Bakın.
Ee,
Tamamını.
bu risalenin kıymetini anlamak istersen başta bulunan ikinci ve üçüncü meyveyi ve ahirdeki hatimeyi ve hatimeden iki sayfa evvelki meseleyi evvelce dikkatle okuduktan sonra
Birinci adım evvelce dikkatle okuduktan sonra evet
tamamını teenniyle mütalaa eyle.
ağır ağır mütalaa et. Evet.
Altıncı, altı ismi azamın altı nüktelerinin Allahu Ehad'e dair yedinci nükte-i azamıdır. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Fe'alem ennehu la ilahe illallah ayetinin bir muhteşem nüktesiyle, meşhur bir kasem-i nebevinin işaretiyle ve ilhamıyla hissettiğim gayet güzel ve çok şirin ve nihayet derecede latif üç meyve-i tevhid ve üç muktezisi ve üç hüccetine dair bir nüktedir. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yemin ettiği vakit en çok istimal ve tekrar ile her zaman ferman ettiği şu, vellezi nefsü Muhammedin biyedihi kasemidir. Ve bu kasem gösteriyor ki şecere-i kainatın en geniş dairesi ve en müntehası ve nihayatı ve teferruatı dahi zat-ı vahid ehadin kudretiyle ve iradesiyledir. Çünkü mahlukatın en müntahap ve en müstesnası olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nefsi kendi kendine malik olmazsa ve efalinde serbest bulunmazsa ve harekatı başka bir ihtiyara bağlıysa elbette hiçbir şey, hiçbir şen, hiçbir hal, hiçbir keyfiyet, cüz'i olsun, külli olsun, o mühit iktidarın, o şamil ihtiyarın daire-i tasarrufunun haricinde olamaz.
Şimdi burada bu nüktede hakikaten böyle hakimane tezekkür ve tefekkür etmek gerekiyor. Peygamberimiz Aleyhisselam yemin ettiği zaman o cümleyi ifade ediyor. Muhammed'in nefsi de Cenab-ı Allah'ın kabzayı kahrında, kabzayı rububiyetindedir. Yani kainatta en küçük daireden en büyük daireye kadar şecere-i kainatın bütün cihet ve cephesi noktasından bakınca demek eğer Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinde, hallakiyetinde, tasarrufatında bir kişi istisna tutulmuş olsaydı herhalde bu kim olurdu? Zat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz dahi efalinde, etvarında, ahvalinde serbest değil. Demek kulluk manası muhit. Bütün insanları içine alıyor, bütün peygamberleri de içine alıyor. Cenab-ı Hak bir istisna verseydi o muhakkak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam olur. Demek istisna yok. Onun için mesela Peygamberimizi ifade ederken ne diyoruz? Önce abd, sonra Resul. Abduhu ve Resuluhu. Önce kul, sonra Resul. İstisna yok. Şimdi burada nefsin şöyle bir desesi, şöyle bir hilesi var. Mesela bir genç, babası alim olur, müfessir olur, müdakkik olur.
Mütebahir bir allame olur. Cihan çapında hem ibadetinde, hem marifetinde, hem ilminde, hem hizmetinde mütemeyyiz bir insan olabilir. Hatta öyle düşünün ki yani meleklerin imrendiği bir insan. İşte nefis, evlat ne yapar? Ya işte ben böyle bir babanın neyim? Evladıyım. Öyleyse ben ibadetimde, taatımda, hizmetimde biraz geri kalsam da bir şey lazım gelmez gibi düşünebilir mi?
Babam sağ olsun.
Düşünebilir. Ha, babam sağ olsun. Yani, değil mi? İşte Fatih Sultan Mehmet hocasından ders alırken biraz dersini şey etmiş, savsaklayınca hocası değnekle şey yapmış, dövecek. Gelmiş babasına sığınmış. Babası padişah ya. Ne demiş <laughs> Molla Gürani? Seni de döverim, babanı da döverim. Şimdi bu işte insanın nefsinde var. Babam böyle, dedem böyle, biz filan ırktanız, biz asaletliyiz. Bizim aileden çok insanlar çıktı şeklinde bir şahsedenin babasına güvendiği gibi nefiste bir lakaytlık, bir laubalilik, bir böyle gevşeme olabilir mi? Olur, insan fıtratı. Onun için Peygamberimiz ikaz ediyor Hazreti Fatma'ya, kızım babana güven. Kızım babana güvenme. Namazını kılmazsan cennete giremezsin. Demek bizim vasfımız, kulluğumuz, itaatımız, Allah'ın emrine inkiyatımız. Bizim şerefimiz, kadrımız, kıymetimiz, indi ilahideki makbuliyetimizin sırrı bu. Allah'ın emirlerine itaat ve inkiyat. Bu emirlere itaat ve inkiyat noktasından istisna yok. Değil mi? Eğer istisna olsaydı Cenab-ı Hak o istisnayı kime? Peygamberimize ne yapardı? İkram ve ihsan ederdi. Evet. Onun için bu kasem hakikaten çok manidar. Müslümanın ya yaklaştıkça korkması lazım. Yani yükseldikçe aşağı düşme tehlikesi var mı? Var. Dolayısıyla şeytan bazen insanı yanıltabilir mi? Yani ilim sende, velayet sende, kemalat sende, meziyet sende diye yani ibadet noktasından, marifet noktasından, kulluk görevini ifa ve icra noktasından insana lakaytlık ve laubalilik manasında kulağına bir şey üfler mi? Üfleyebilir. Demek bu noktaya nazardan bakınca kulluğun esası teyakkuz, teyakkuz olmak.
Rahmet-i ilahiyeden ümit kesmemek kaydıyla istikametle, bakışında, nazarında, efalinde, etvarında, ahvalinde, İslami çizgide ifrat ve tefrite düşmeden istikametle son nefese kadar gitmek lazım. Allah ayağımızı kaydırmasın, nefsimize de uydurmasın, şeytanın derslerine de kulaklarımızı, iç dünyamızı kapatsın. Evet.
Evet, bu çok manidar Kasem-i Muhammed'inin aleyhissalatü vesselam ifade ettiği gayet muazzam ve muhit bir tevhid-i rububiyettir. Ve bu tevhidin ispatına dair
Şimdi burada burada tevhid-i rububiyet tabiri geçiyor. Biraz, biraz bunun üzerinde durmak gerekiyor. İki tevhid var. Bir tevhid-i uluhiyet, bir de tevhid-i rububiyet. Tevhid-i uluhiyet tek bir Allah'ın uluhiyeti. Yerlerin ve göklerin malik ve sahibi Allah'tır ve mabudu bilhak sadece O'dur. Tevhid-i uluhiyet noktasında Müslümanların dünyasında fazla ifrat ve tefrit manasında istikametten sapma olmayabilir. Ama tevhid-i rububiyet noktasında bir, bir, bir kısım insanlar, özellikle avam insanlar, Cenab-ı Hakk'ın kudret ve rububiyetine medar, hallakiyeti, icadı, hidayeti, rahmeti, nuru ve rızkı sebeplere izafe etme noktasından tevhid-i rububiyet itibariyle bir kısım insanlar hatta cehaletlerinden yanlışa kapılabilir. Hatta tevhidden de uzaklaşıp şirk-i hafiye girebilirler. Şimdi yani şöyle bunu da tevhid-i rububiyet noktasında insanlar nasıl hataya düşüyor? Şöyle bir hataya düşüyor. Mesela adamın mandıracılığı var. Yani süt satıyor. Ne diyor? Ben Hollanda'dan yirmi tane inek getirdim, işi bitirdim. Hollanda ineği her gün <laughs> yirmi litre, elli litre süt veriyor. Ya sütü yaratan Allah, koyunu yaşatan Allah. Koyunun süt vermesi için bağları, bahçeleri, dünyayı, küreye arzı, güneşi, rahmeti, değil mi? Bütün kainat tahakkuk edecek ki, değil mi? O koyun ne yapsın? Bahar gelecek. Otlar yeşerecek, hayvan da yiyecek ve Cenab-ı Hak kan içinden, fışkı içerisinden, bulanmadan, bulaştırmadan dünyanın en muvaddi, en latif, en güzel nimetini yaratıyor. Ve Şimdi dikkat ve ibretle baktığımız zaman sütün yaratılması mucize. Mucizelerin mucizesi. Yani açık ifade edersek koyunun karnında tıp fakültesi yok. Eczane yok, laboratuvar yok. Allah kan içinden, dışkı içerisinden, bulanmadan, uğraşmadan dünyanın en güzel nimetini yaratıyor. Bu mucize. Ama biraz daha derinliğine baktığımız zaman süt hakikat noktasında mütefekkirane derinliğine düşünürsek süt koyunun memesinden gelir. Kaba tabirle koyunun memesi zurnanın son deliği. O sütün arkasında bahar var. Bağ ve bahçe var. O bağ ve bahçenin arkasında değil mi? Küre arz var. O küre arzın arkasında güneş sistemi var. O güneş sisteminin arkasında kainat var. Yani hakikat noktasından o süt bütün kainattan süzüle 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 en sonunda memeler musluğundan geliyor. Şimdi kudretin böyle bir mucizesini, rububiyetin böyle celallerine, tecellisine medar, kudretin mucizesi, hikmetin harikası olan bu fiili ilahiyeyi getir, efendim, Hollanda ineğine ver. Allah'tan keserek doğrudan doğruya Hollanda ineğine diyorsa ne oluyor? Allah muhafaza şirki hafi oluyor. Şirki hafi oluyor. İşte insanlar zaman zaman bu tarzda e, yani tevhid-i rububiyet noktasında yanlışa gidiyor mu? İtikat noktasından gidiyor. Nasıl oldun? Ya hastaydın, nasıl iyi oldun? Ya niye iyi olmayayım? Şu ilaç var ya, şu ilacı özel ta Amerika'dan getirdim. Dünyanın en meşhur profesörüne şu kadar para verdim, ameliyat oldu. Elbette iyi oldu. Şifayı Allah verir. Şafi kim? Allah'tır. Bakın, şifayı kime verdi? Doktora verdi, hocaya verdi, profesöre verdi, ilaca verdi. İşte bu noktadan bir insanlar işte e, avamın dünyasında bu burası biraz daha bulanık, sebeplere biraz daha öne çıkartan insanların nazarında tevhid-i rububiyet noktasında sıkıntı ve sancı yaşanıyor mu? Yaşanmıyor işte. Ankara'nın armudu, Malatya'nın kayısısı, Kars'ın neyi? Kaşarı, kaşarı, kaşarı hakeza böyle. Demek sebeplerin fevkinde Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin kainata
Ses kesildi abi.
İşte bu cihette yani tevhid nazarıyla bakarsak sebepleri de yaratan Allah, müsebbepleri de yaratan Allah, sebeplerin ilgili ortaya çıkanları da yaratan Allah, müessir ve muktedir, fail, hallak kimdir? Rezzak Cenab-ı Allah'tır. Bu noktaya nazardan tevhid-i rububiyet noktası itibariyle Cenab-ı Hakk'ın hallakiyetini, icadını, rububiyetini, rezzakiyetini ve kainattaki tasarrufunu doğrudan doğruya Allah'tan bilmek lazım ve gerekliyken bazen insanlar bu sebeplere takılıp tevhid-i rububiyet noktasında yanlışa maalesef girebiliyorlar. Evet.
Ve bu tevhidin ispatına dair yüz, belki bin bahir burhanlar, Siracün Nur olan Risale-i Nur'da beyan edildiğinden, bu hakikat aliyenin tafsilat ve ispatını ona havale ederek, bu ikinci şuada muhtasar, üç makam içinde bu çok ehemmiyetli hakikat imaniyenin birinci makamında gayet latif ve tatlı ve çok kıymetli ve nurlu hadsiz semerelerinden üç külli meyvelerine gayet muhtasar bir surette beyanla o meyvelere benim kalbimi sevk eden zevklerime ve hislerime işaret edilecek. İkinci makamda ise bu kutsi hakikatin üç külli muktezisi ve esbab-ı mücibesi beyan ediliyor. Ve o üç muktazi üç bin muktazilerin kuvvetindedirler. Ve üçüncü makamda o hakikat-ı tevhidiyenin üç alametleri zikredilecek ve o üç alamet üç yüz alamet ve emare ve delil kuvvetindedirler. Birinci meyveye başlayalım mı abi biraz?
Dikkat ederseniz bakın, yani bu ikinci şuadaki bakın bu deliller, hüccetler ne kadar kavi ve kuvvetli olduğunu, değil mi? İmanın rusuhiyetine ne kadar, değil mi, taşidat yaptığını ifade için usta sanki altını çizerek bak işte şu deliller ne kadar kuvvette.
Üç külli muktazi, üç bin muktazi kuvvetinde diyor.
Bin, üç bin delil kuvvetinde. Demek ki yani ikinci şuayı böyle mantıkla, muhakeme ile, böyle hakimane, tam dikkat ile zihnimizi, latifelerimizi tam teksir ederek bir nevi konsantre olarak okursak onlar işte insanın imanının inkişafına, rusuhiyetine kuvvet vermiş oluyor. İşte Üstad buyuruyor, yani nazar-ı sath-ı zulümattır. Sath-ı nazar anlamaz, kavramaz. İdrak ve ihate edemez. Dolayısıyla bu noktaya nazardan demek ki iman hakikatlarını böyle dikkatle, ibretle, fikretle, hakimane, mütala ve müzakere tarzında okumak lazım ve elzemdir. Çünkü sath-ı nazar göremiyor.
Sathi nazar bakamıyor, sathi nazar derinliklere nüfuz ve intikal edemiyor. Yani sathi nazar neye benziyor? Mesela bir insanı, bir çocuğu getir, büyük okyanusun önünde baksın, deryaya azıyor. Mavi bir çarşaf. Eğer rüzgar yoksa, denizle asude ise o çocuğun dünyasında büyük okyanus nedir? Mavi bir atlastır işte, o kadar. Belki hafif bir köpük varsa sahil şeridine bir köpük vurur. Ona sor, okyanus nedir? İşte mavi bir atlastır der. Halbuki değil mi? Everest tepesinden ters bir Everest'te ne var? Büyük okyanusun derinliklerinde var. Hazineler, kıymetli taşlar, mücevheratlar nerededir? Derinliklerdedir. Onun için Üstad Muhakematta gavvas tabirini kullanıyor. Deryayı Kur'aniye gavvas ol. Nefes lazım. Dalmak lazım. Hakikata ciddi müşteri olmak lazım. Müşteri olduğu hakikatleri alıp da dışarıda vitrinlemek değil, başkalarına göstermek de değil, o hakikatleri kendi aleminde mahsetmek, emmek, hayata ve amele döndürme noktasından inşallah gayret gösterirsek, o gayretimiz, o şevkimiz, o ciddi nazarımız ve teveccühümüz nispetinde inşallah Erkan-ı İmaniye'nin ince sırları, latifeleri, nükteleri alemimize açılır. O açılım da imanın tahkimine kuvvet verir. Şimdi bu asır tabi insanlar afakileşmiş, siyasileşmiş, maddi meseleler beşerin dünyasında, vesileler gayenin önüne çıkmış, şeytanı taşlamaktan Kabe'yi tavafa vaktimiz kalmıyor. Bu noktaya nazardan demek ki ibretle, dikkatle, mütalaa müzakereyle bir ömür boyu bu hakikatlerin talimi noktasında yüksek şevk ile bu hakikat-ı Kur'aniyenin hakikaten muhatabı olmamız lazım ve elzemdir. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor Aleyhisselam, giydiğiniz elbisenin yıprandığı gibi iman da yıpranabilir. Onun için çok zaman ifade ettiğimiz için onu söyleyerek dersimizi bağlayalım. Yani bir göl çok büyük olur, çok vasi olur, çok derin olur. Ama o göl bir kaynaktan, bir ırmaktan beslenmezse o göl Temmuz güneşine dayanamaz. Onu bekleyen iki akıbet vardır. Ya kurur, kurumazsa da kokar. O noktaya nazardan manevi hayatımızı tahkim noktasından özellikle iman hakikatlarını mütalaa ve müzakere tarzında bir ömür boyu birlikte tetabbuatla, hakimane okumak, okuduğumuzu hayata yansıtmak mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Hak bu vadide Aşkımızı ziyadeleştirsin, hamiyetimizi külleştirsin, ihtiyacımızı, iman hakikatleri noktasındaki ihtiyacımızı, iştiyakımızı da ziyade kılsın.